Bugünkü videoda erkeklerin kadınlarla olan ilişkilerinde daha başarılı olmalarını sağlayan 5 temel stratejiyi konuşacağız. Bu stratejiler, alfa erkeklerin kadınları nasıl etkilediğini ve ilişkilerde nasıl yönetici bir rol üstlendiğini açıklıyor. Eğer bu sırları öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve tüm detayları kaçırmayın. Hazırsanız başlayalım. Alfa erkek denildiğinde çoğu kişinin aklına fiziksel olarak güçlü ya da maddi anlamda zengin bir erkek gelir. Ancak gerçek alfa olmak bu özelliklerden çok daha fazlasını gerektirir. Alfa erkek şu özelliklerle tanımlanır. Kendine güvenen bir duruşa sahiptir. Hedefleri ve tutkuları vardır. Duygusal olarak olgundur ve kriz anlarında soğukkanlı kalabilir. İnsanları etkilemek için rol yapmaz. Doğal olarak lider bir auraya sahiptir. Kadınlar neden alfa erkeklere çekilir? Çünkü onlar tutarlı, güçlü ve ne istediğini bilen bir yapı sergiler. Şimdi bu erkeklerin kadınlarla ilişkilerinde uyguladığı 5 önemli stratejiyi derinlemesine inceleyelim. 1. Özgüvenle hareket etmek. Alfa erkeklerin en temel özelliği özgüvendir ama bu basit bir kendine inanma hali değildir. Özgüven onların hayatındaki her davranışına yansır. Konuşma tarzı. Alfa erkekler kadınlarla konuşurken kelimelerini seçmek için fazla düşünmez. Akıcı ve doğal bir dille kendilerini ifade ederler. Hataları olsa bile bunu rahatça kabul ederler ve özür dilemekten çekinmezler. Beden dili, duruşları dik, hareketleri kontrollü ve göz teması kurmaktan çekinmezler. Bu, onların kendilerine olan inancını açıkça gösterir. Risk alma cesareti. Alfa erkekler, bir kadının ilgisini çekmek için reddedilme korkusunu yenmiştir. Bu cesaret, onların kadınlar tarafından güçlü ve çekici algılanmasını sağlar. Özgüvenin etkisi şu şekilde özetlenebilir. Kadınlar yanında kendilerini rahat hissedecekleri erkekleri arar. Özgüven, bu rahatlık hissini sağlayan en önemli faktördür. İkinci, sınır koymayı bilmek. Alfa erkekler bir ilişkide sınırların önemini bilir ve bunları açıkça belirler. Bu sınırlar sadece kadına değil, aynı zamanda kendi hayatlarına da saygı duymalarının bir göstergesidir. Hayır diyebilmek, alfa erkekler bir kadının her isteğini yerine getirmez. Onlar için bir ilişki sürekli taviz vermek değil, karşılıklı bir denge içinde ilerlemelidir. Değerlerini koruma. Eğer bir kadın alfa erkeğin değerlerine ya da hayat görüşüne ters bir davranışta bulunursa bu durumu görmezden gelmezler. Kadının onları kazanması gerektiğini hissettirirler. Bu yaklaşım kadınlara şu mesajı verir: bu adam kendine saygı duyuyor ve hayatında kontrolü elinde tutuyor. Bu da kadının o erkeğe duyduğu saygıyı artırır.
Üçüncü, gizemli ve ilgi çekici olmak. Kadınlar, çözmesi gereken bir bulmaca gibi görünen erkeklere daha fazla ilgi duyar. Alfa erkekler bu durumu doğal bir şekilde yönetir. Hakkında fazla bilgi vermemek, alfa erkekler hayatlarının her detayını anlatmaz. Bu, kadınların onları daha çok merak etmesini sağlar. Sürpriz yapma, rutin bir ilişki yerine kadınları şaşırtarak onları heyecanlandırır. Örneğin, hiç beklenmedik bir anda plan yaparak ilişkiye dinamizm katarlar. Sakin ve kontrollü davranışlar. Onlar asla gereksiz drama yaratmaz. Huzurlu ve dengeli bir kişilik sergilerler, bu da kadınların onlara hayranlık duymasını sağlar. Kadınların ilgisini sürekli canlı tutmanın yolu, onları merakta bırakmaktır. Alfa erkekler bunu ustalıkla yapar. Dördüncü, tutkulu ve hedef odaklı olmak. Bir erkeğin hayatında sadece kadınlar varsa, bu onun alfa olamayacağını gösterir. Alfa erkekler, hayatlarını dolduran büyük hedeflere ve tutkulardan beslenir. Kariyer ve hobiler, iş hayatında başarılı olmayı, kişisel gelişimlerini sürdürmeyi ve hobilerine zaman ayırmayı ihmal etmezler. Kadınlara bağımlı olmamak, kadınların hayatlarının merkezinde olmadığını hissettirirler. Bu, onların bireysel olarak ne kadar güçlü olduklarını gösterir. İlham verici olmak. Kadınlar, hedefleri olan ve bu hedefler için çaba sarf eden erkeklere hayranlık duyar. Alfa erkekler, tutkularını kadınlarla paylaşırken bile kendilerine ait bir dünya olduğunu hissettirirler. Bu bağımsızlık, kadınlar üzerinde güçlü bir çekim yaratır. Beşinci, doğal liderlik ve kararlılık. Alfa erkekler liderlik özellikleriyle ön plana çıkar. Kadınlar liderlik yapabilen ve kararlı bir erkeğin yanında kendilerini daha güvende hisseder. Planlama yeteneği. Alfa erkekler bir plan yaparken tereddüt etmez. Örneğin, bu akşam ne yapmak istersin? Demek yerine, harika bir restoran biliyorum, seni oraya götürmek istiyorum diyerek kararlarını net bir şekilde ifade ederler. Kriz yönetimi. Bir sorun yaşandığında sakin kalır ve çözüm odaklı hareket ederler. Bu tavır, kadınların onlara olan güvenini artırır. Empati ve anlayış. Liderlik sadece yönlendirmek değildir. Aynı zamanda dinlemek ve anlamak da liderliğin bir parçasıdır. Alfa erkekler, partnerlerinin ihtiyaçlarını anlamaya özen gösterir. Kararlılık, kadınlara şunu söyler: bu adam hayatını yönetebiliyor, dolayısıyla benimle de güçlü bir ilişki kurabilir. Bu 5 strateji, alfa erkeklerin kadınlarla ilişkilerde neden bu kadar başarılı olduklarını açıkça ortaya koyuyor. Ancak unutmayın, alfa olmak bir rol yapmak değil, gerçek bir yaşam tarzıdır. Kendinizi geliştirin, değerlerinize sahip çıkın ve bu stratejileri doğal bir şekilde uygulayın.